Herkese merhaba. Güller ve Günahlar'ın yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Zeynep ile Serhat sonunda evlenecek mi? Zeynep Kader'i alabilecek mi? Kader'in gerçek babası kim? Mustafa ile Azra arasında neler yaşanacak? Azra, Cihan'dan boşanacak mı? Ebru'yu bekleyen tehlikeli olaylar neler? Dizimizden kimler ayrılıyor, kimler kadroya katılıyor? Ve evet, Güller ve Günahlar sezon sonunda final yapmaya hazırlanıyor. Hepsi ve çok daha fazlası bu videoda. Videoya geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Zeynep ile Serhat'ın evlenmesini isteyenler videoyu beğensin bakalım. Kimler bu mutluluğu görmek istiyor, görelim. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediklerimiz bir bir gerçekleşti. Berra'nın hamilelik olayı bile boşanmayı engelleyemedi ve beklenen oldu. Serhat ile Berra yollarını ayırdı. Ancak bu boşanmayla birlikte Berra'nın yapacağı kötülükleri bir kez daha görmüş olduk. İlk oyununu kurdu ve Kader'in alınmasını sağladı, ama bu plan aslında Zeynep ve Serhat'ın işine yarayacak. Çünkü izleyiciler bu iki ismin kavuşmasını çok istiyor. Berra yaptığı bu planın ardından çok ağır bir darbe alacak. Öyle ki Serhat'ı tamamen kaybetme noktasına kadar gelecek. Yeni bölümlerde Berra ile Zeynep'in karşı karşıya geldiği anlarda Zeynep'in başına çok kötü olaylar gelecek, Zeynep ölümle burun buruna kalacak. Cihan'ın aslında Ebru'yu kullandığını ve bu ilişkinin tamamen çıkar üzerine kurulu olduğunu daha önce söylemiştik. Ebru'yu kendi kirli işlerine alet etti. Şimdi ise yeni bölümlerde Ebru'nun başına çok daha kötü olaylar gelecek. Yaşanacaklardan sonra Zeynep ve ailesi de zor günler geçirecek. Cihan, Ebru'yu kullanmaya devam ederken, Ebru hırsına yenik düşecek ve daha çok para kazanmak isterken kendini çok tehlikeli durumların içinde bulacak. Yeni bölümlerde Ebru tutuklanmanın eşiğine kadar gelecek. Bu noktada onu kurtaracak kişi ise Serhat olacak. Serhat'ın yapacakları Zeynep'in kalbini bir kez daha kazanmasını sağlayacak. Gelelim herkesin merak ettiği asıl soruya. Zeynep ile Serhat evlenecek mi? Kader alındıktan sonra Zeynep onu evlatlık almak için başvuru yapacaktı, fakat karşısına çok büyük bir engel çıktı. otuz yaşın altında olduğu için evli olması gerekiyordu. Zeynep şimdi Kader için çok büyük bir karar vermek zorunda. Aslında Zeynep de Serhat'ı seviyor ama önceki bölümlerde Serhat'ın söylediği sözler yüzünden bir adım geri çekilmişti. Yeni bölümlerde ise bu durum değişiyor. Zeynep teklifi kabul edecek ve Serhat ile evlilik süreci başlayacak. Bu gelişmenin ardından Berra kıskançlık krizine girecek ve Zeynep'i öldürmek isteyecek. Yaşanan bu olaylardan sonra Zeynep ağır şekilde yaralanacak, ölüp ölmeyeceği ise büyük bir merak konusu olacak. Son bölümde çok önemli bir bilgi öğrendik. Tibet, Kader'in gerçek babası değil. Yeni bölümlerde Kader'in gerçek babasıyla ilgili sürpriz gelişmeler yaşanacak. Bu gerçek ortaya çıktığında Serhat için de çok sarsıcı olaylar yaşanacak. Serhat, Kader'in gerçek babasıyla tanıştığında herkesi şaşırtan gelişmeler olacak. Tibet ise bu durumu fırsata çevirip Serhat'a büyük bir darbe vurmak isteyecek.
Tibet ve Berra'nın yapacakları hem Serhat'ı hem de Zeynep'i çok zor durumlara sokacak, dizinin gidişatı tamamen değişecek. Cihan ile Tibet arasındaki işbirliği hız kesmeden devam ediyor. Kırmızı bültenle aranan kişileri bile otellerine soktular. Bu olay Serhat'ın başını çok büyük bir belaya sokacak ve hapse girme tehlikesine kadar uzanacak, ancak Serhat bu durumdan kurtulmayı başaracak. Ardından Cihan'ın yaptığı her şey bir bir ortaya çıkacak. Gerçekler gün yüzüne çıktığında Serhat ile Cihan arasında büyük bir yüzleşme yaşanacak ve Serhat, Cihan'ı tamamen aileden kovacak. Bu darbeyi hazmedemeyen Cihan ise Serhat'ı bitirmek için yeni oyunlar kuracak ve Tibet'in yanında durmaya devam edecek. Bu işbirliği Serhat ve sevdikleri için çok daha kötü olayların habercisi olacak. Cihan'ın Azra'ya kötü davranması Mustafa ile Azra'yı birbirine daha da yakınlaştıracak. Yeni bölümlerde Cihan, Azra ile Mustafa arasında bir şeyler olduğunu düşünecek ve Mustafa'ya saldıracak, Mustafa'nın başına çok kötü olaylar gelecek. Cihan onu ortadan kaldırmak isteyecek. Bu süreçte Azra iki arada bir derede kalacak ve yaşananlar sonucunda bebeğini kaybedecek. İlerleyen bölümlerde ise Azra ile Mustafa arasında gerçek bir aşk başlayacak ve Azra, Cihan'dan kurtulmak isteyecek. Kanal D'nin zirveyi bırakmayan dizisi Güller ve Günahlar bu hafta izleyiciyi ekran başına kilitleyecek bir bölümle geliyor. Zeynep ile Serhat'ın romantik dans sahneleri kalpleri fethedecek. Uzun süredir biriken gerilim ve duygular artık saklanamayacak. Okul balosunda Serhat'ın Zeynep'i dansa kaldırmasıyla başlayan sahneler hem romantizmin hem de büyük bir kırılma noktasının habercisi olacak. İkilinin ilk dansı, izleyicilerin uzun zamandır beklediği yakınlaşmayı gözler önüne serecek. Berra yaptığı bu hamleden sonra çok ağır bir bedel ödeyecek. Öyle bir noktaya gelecek ki Serhat'ı tamamen kaybetme korkusuyla yüzleşecek. Yeni bölümlerde Berra ile Zeynep'in karşı karşıya geldiği sahnelerde gerilim zirve yapacak, Zeynep'in başına çok kötü olaylar gelecek. Öyle ki Zeynep ölümle burun buruna kalacak ve izleyici nefesini tutacak. Cihan'ın Ebru'yu sadece kendi çıkarları için kullandığını daha önce söylemiştik. Bu ilişki tamamen menfaat üzerine kurulu. Cihan, Ebru'yu karanlık işlerine alet etti ve onu adım adım bataklığa sürükledi. Yeni bölümlerde Ebru'nun başına gelecekler ise çok daha sarsıcı olacak. Yaşanan olaylar Zeynep ve ailesini de derinden etkileyecek. Cihan, Ebru'yu kullanmaya devam ederken, Ebru hırsına yenilecek. Daha çok para kazanma isteğiyle hareket ederken kendini çok tehlikeli durumların içinde bulacak. Yeni bölümlerde Ebru tutuklanmanın eşiğine kadar gelecek. Tam her şey bitti derken devreye Serhat girecek. Ebru'yu bu çıkmazdan kurtaran kişi Serhat olacak. Serhat'ın bu hamlesi Zeynep'in gözünde onu bir kez daha farklı bir yere koyacak. Ve şimdi herkesin merak ettiği asıl konuya geliyoruz. Zeynep ile Serhat evlenecek mi? Kader alındıktan sonra Zeynep onu evlatlık almak için başvuru yapmayı planlıyordu, fakat hiç beklemediği bir engelle karşılaştı.
otuz yaşın altında olduğu için evli olması gerekiyordu. Bu şart Zeynep'i çok zor bir kararın eşiğine getirdi. Kader için mi, kalbi için mi? Aslında Zeynep de Serhat'ı seviyor. Ancak önceki bölümlerde Serhat'ın söylediği sözler Zeynep'i derinden etkilemiş ve onu geri adım atmaya zorlamıştı. Yeni bölümlerde ise bu mesafe ortadan kalkıyor. Serhat cesur bir adım atacak, Zeynep teklifi kabul edecek ve ikilinin evlilik süreci resmen başlayacak. Bu gelişme Berra'yı adeta çılgına çevirecek. Kıskançlık krizi yaşayan Berra, Zeynep'i öldürmek isteyecek. Yaşanan olayların ardından Zeynep ağır şekilde yaralanacak, ölüp ölmeyeceği büyük bir merak konusu olacak. Bu sahneler dizinin en çok konuşulan anları arasında yer alacak. Son bölümde öğrenilen çok önemli bir gerçek ise her şeyi değiştirecek. Tibet, Kader'in gerçek babası değil. Yeni bölümlerde Kader'in gerçek babasıyla ilgili sürpriz gelişmeler yaşanacak. Bu gerçek ortaya çıktığında Serhat için de bambaşka bir süreç başlayacak. Serhat, Kader'in gerçek babasıyla tanıştığında herkesi şoke eden olaylar yaşanacak. Tibet ise bu durumu kendi lehine çevirmek isteyecek ve Serhat'a büyük bir darbe vurmak için harekete geçecek. Tibet ve Berra'nın planları Serhat ve Zeynep'i çok zor durumlara sokacak, dizinin gidişatı tamamen değişecek. Cihan ile Tibet arasındaki karanlık işbirliği hız kesmeden devam ediyor. Kırmızı bültenle aranan kişileri bile kendi otellerine sokmaları büyük bir skandalın habercisi. Bu durum Serhat'ın başını ciddi bir belaya sokacak, olaylar hapse girme tehlikesine kadar uzanacak. Ancak Serhat bu tuzaktan kurtulmayı başaracak. Ardından Cihan'ın yaptığı tüm kirli işler bir bir ortaya çıkacak. Gerçekler gün yüzüne çıktığında Serhat ile Cihan arasında büyük bir yüzleşme yaşanacak ve Serhat, Cihan'ı tamamen aileden kovacak. Bu darbe Cihan'ı daha da hırçınlaştıracak. Serhat'ı bitirmek için yeni oyunlar kuracak ve Tibet'in yanında durmaya devam edecek. Bu işbirliği Serhat ve sevdikleri için çok daha karanlık günlerin habercisi olacak. Cihan'ın Azra'ya kötü davranması Mustafa ile Azra arasındaki yakınlaşmayı hızlandıracak. Yeni bölümlerde Cihan, Azra ile Mustafa arasında bir şeyler olduğunu düşünecek ve Mustafa'ya saldıracak, Mustafa'nın başına çok kötü olaylar gelecek. Cihan onu ortadan kaldırmak isteyecek. Bu süreçte Azra iki arada bir derede kalacak ve yaşananların ardından bebeğini kaybedecek. İlerleyen bölümlerde ise Azra ile Mustafa arasında gerçek bir aşk başlayacak ve Azra, Cihan'dan tamamen kurtulmak isteyecek. Bu ve buna benzer daha fazla video için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.